Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Şimdi hemen ekranı görmeye başlayalım. Bu arada klanımıza girebilirsiniz. These Turks, The Turks pardon. O kulübe bugün katıldım. Ve arkadaşlar şeyleri, mor kupaları ve klan savaşlarını merak ediyorsanız bu kulübe girebilirsiniz. Çünkü 48 kişi var ve mor kupası 611. Mor kupa nereden kazanılıyor? Şuradan klan savaşlarında kazandığınızda, klan savaşlarını kazandığınızda kartlar geliyor. Bir tane kazanırsanız bir tane daha iyi bir sandık veriyor. Kaybederseniz daha kötü bir sandık veriyor. Sandıklardan açıyorsunuz. Hangi kartlar çıkarsa o da klan desteniz oluyor. Klan destesi ne demek? Dostluk savaşında savaş klan destesi var. Önce klan, dur bir dakika. Önce klan savaşını bir deste oluşturun diyor. Oluşturduğumuzda buradan seçeceğiz. Sonra arena seçeceğiz. Dostluk savaşını atıp şey yapacağız. Anladınız mı? Siz anlamışsınızdır. Hemen başlayalım. Başlamadan önce şurada şey yapalım. Parti yapacağız. Hatta elektro arenamı size bir göstereyim. Yalnız kıvılcımı çok istiyorum. Durun. İki. Şimdi savaşa girelim ve başlayalım. İki savaş atmayı düşünüyorum veya üç. Her savaşta saate bakacağım. 15'i falan geçmişse bırakacağım videoyu. Çok doğru bir şey attı orada. En azından bir tane vurdu yani. Allah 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 Allah. Yallah. Hadi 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 elektron benim. Canım benim. Lütfen. Allah'ım ya. Sana da bir şey yapılmıyor ha.
Bir şey de bilmiyor ne. Vallahi bu nasıl bir tecrübelik. Vallahi bu nasıl şeydir ya. Bu nasıl şeydir be. Allah'tan o kuleyi aldık. Bu iyi oldu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Cehennem ejderhasını yollayayım ama yanlış yere yolladım. Elim çarptı. Abi bu kuleyi de almazsınız be. Heh. Benim canım atıcım. Bu listeki en sevdiklerimden biri atıcı. Vallahi. En sevdiklerimden biri atıcı. Çok canı var. Çok güzel şey yapıyor. Çok güzel ya. Atıyor da bir de attığında diğer karakterler uçuyor. Gidiyor, uçuyor. Anladınız. Uçuyor, gidiyor, uzaklaşıyor. Anladınız. Uzaklaşıyor. Iyo, iyo. Iyo. Abi bu adam ne ya? Vallahi her şeyi bir şey de yapamıyor da bu adama. Huprara yolladı Allah. İskelet ordusu yollama lütfen lütfen lütfen. İskelet ordusu yollama. Abi bu ne ya? Adam oynatmıyor. Şaka ya, şaka ya, şaka şaka. Kaç dakika olmuş? Hemen bir bakalım. 5 dakika. Diyorum klanda ne olmuş? Dur, 5 şey istiyorlarmış. He, takas. Bunlar takas takas. Her şey takas he. Oo, bu takas iyiymiş valla. Ben nasıl takas yapacaktım? Takasım var. Ama 2 saat sonra takas yapabiliyoruz be. Ah be. Ne yapsak? Gerçek savaş oynayalım. Hadi bakalım.
Dip dip dip. Evet arkadaşlar, aranıyor, aranıyor, aranıyor. İptal. Savaş. Rakip aranıyor. Tahmini süre 7 ama tahmini süre yanıldı. Kraliyet devi ve büyülü okçu. Arkadaşlar evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şuraya cehennem ejderhası yollayayım. Arkadaşlar bu arada video saatlerimi düzenledim. Her zaman artık cuma, cumartesi ve pazar şey yapacağız. Video çekeceğiz. Bu hafta full full video çekeceğim. Diğer haftalar dediğim gibi cuma, cumartesi, pazar video çekeceğim. Saat kaç mı belli olmaz. Belli olmaz. Hiç belli olmaz. O yüzden bildirimleri açın. Yani sizin işinize yarayacak. <laughs> Çünkü benim işime yarayacak bir şey değil. Siz haberdar olacaksınız video attığımda. Hadi, hadi bir tane daha. Allah. Cız. Hadi be. Hadi be. Uprara. Yolladı. Ama şaka ya. Abi niye bu kadar iyi oynayan adamlar var? Ya eleştirmeye pıh diyorum ya. Vallahi eleştirme. Beni kırdın. Hadi be. Ya vallahi bir şey demiyorum ha.
Vallahi bir şey demiyorum. Arkadaşlar hadi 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 koçum. Be. Hadi hadi hadi. Lütfen. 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 Bir tane vur. Abi be. 29 can ne demektir be. Ah be. Video kaç dakika şu an? Şu an videonun 10. dakikası. Videoyu o zaman yani bitirelim diyorum. <laughs> 10 dakika olduğu için klanıma hemen bir bakıp bitireyim. Ve arkadaşlar bir dahaki videomuzda animasyonlar izleyeceğiz. Animasyonlar bulabilirsiniz. Hatta ben bulayım. Siz tavsiyelerinizi yazın. Belki onları seçerim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilirsiniz ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.